Selam dostlar. Bugün sizlerle beraber yakalamacı oyunu oynayacağız. Abi bu oyun şöyle bir oyun. Diyelim e, Feyyaz göster. Şöyle dondum ve takım arkadaşım beni kurtaracak. Vur kanka. Heh, bak kurtuldum ve abi böyle bir oyun var. Umut gelebilirsin. Umut gelebilirsin.
Gel lan buraya.
Ve diğer üyemiz Umut geliyor.
Ne oldu lan? Sen de don.
No!
Bu da don.
<laughs> Yardım edin.
Arkadaşlar bu çok basitti.
Ama Umut da dondu.
Daha e, zorlarını istiyorum ben.
Arkadaş
Rekabet.
Rekabet, rekabet.
Arkadaşlar oyun böyle olacak. Böyle birbirimizi kovalayacağız. Bir sürü e, şeyi var.
Rekabeti seçin. Ha sağ olun.
Bir sürü
Oy.
Evet.
modu var bunun.
Oyunun ismi Untitled Tag Game. Roblox'ta.
Aynen öyle.
Tabii ki.
Böyle koşucu oyunu. Ya bu oyunda para topluyorsunuz.
Yani
Özel güçler alabiliyorsunuz galiba. Ben de çok bilmiyorum. Daha yeni oynamaya başladım ben de.
E, Umut gel onları yakalayak.
ne yapıyorduk ya? Neydi?
A arkamda hayır.
E, şimdi
<laughs>
Arkadaşlar şu ebelemece gibi. Ebe olan, B olan benim, kırmızı olan. Arkadaşım da mavi olan kaçıyor benden. Ebe oyunu yani. Farklı modları da var. Vampir var. Ya da böyle
Mesela
arkadaşlar ebelemece gibi ya.
bomba var. Şey gibi.
Taç,
Minecraft'ta e, biliyorsanız T N T e, T N T diye bir mod var.
taç.
Onda böyle kafanıza T N T geliyor. Arka, arkadaşlarınıza vurmaya çalışıyorsunuz. O T N T patlıyor.
Hatta Tac
Bom, e, Roblox olduğu gibi bu da orada. Bomba böyle geliyor. Arkadaşlar vurmazsanız saniye bittiğinde patlıyorsunuz. Ama biz şu anda rekabet oynuyoruz. Hızlı rekabet.
ve Batu da aynı bir maymun gibi kaçıyor.
Ya Batu.
Ay yıkıldım. <laughs> Hayır ya.
Ve, ve tac modu da var. Benim favorim da.
Kıllı Batu ya.
Kral modu. Diğer isminde.
Evet. Bir tanesi, e, bir tane insan, e, adam artık neyse tacı e, alıyor. Diğerleri de o tacı kovalıyor. E, o tacı çalan hemen ka- e, kaçmaya başlıyor. Diğerleri de onu kovalıyor.
Arkadaşlar size ee, anlatmadım galiba. Ee, arkadaşlarımın ismini tek tek sayayım. Hatta onlar kendileri söylesin. Ee, Feyyaz başla sen.
Bir,
Feyyaz. Tamam Fe Feyyaz'ın ismi zaten Feyyaz.
arkadaşlar Feyyaz Gal e,
İsminde gözüküyor.
Yok yok sesim geliyor.
Ee, tamam sen söyle.
Duymadım da, da bu ara sizi.
Sen söyle.
O yüzden.
Birini söylesin isminizi.
e, benim ismim Umut. E, ben bir kaktüsüm. Hadi bakalım.
Batu sen söyle kanka.
<laughs>
Ben Batu, ben bir baba Piro Sukuna'yım. Hadi bakalım.
Ya. <laughs> Arkadaşlar benim
Hadi
Ben de bir
ismim
bakayım.
Zoro'yum.
Ayaz.
Hadi bakayım.
<laughs> Ben de abi böyle parkurcuyum, hadi bakalım. Hayır, hayır.
Bir de biraz şerefsizim.
Hmm.
Söyleyeyim.
Ya ne alaka? Yes, kazandım.
Ha?
Ya ama haksızlık
Hizip eylemi, hizip eylemi.
Arkadaşlar böyle haritalar seçebiliyorsunuz kendi kafanıza göre böyle oylama vererek.
ya.
Eskiden bir e, şey vardı.
Bir de
Hatırlar mısınız?
Oyunda bug buldum lan.
Hani böyle e, farklı me- e, eşyalara dönüşerek saklanıyorduk. Oyunun hatta tıpatıp aynısı. Biz bir haritayı seçelim gelelim arkadaşlar.
iki yüz
Arkadaşlar geldik. Arkadaşlar bak gördüğünüz gibi burada bir sürü modlar var.
slasher seçin. Slasher.
Katil modu,
Katili seçin.
Katile.
takım değişimi, takım ölüm maçı var.
Katil.
Hani katil bizim hoşumuza gidiyor.
Kat katil birisi katil olacaklarım büyük ihtimalle.
O yüzden katil seçeceğiz. Arkadaşlar bir de üç yüz Robux vererek, enayilik yaparak e, istediğiniz şeyi seçebiliyorsunuz.
Başka ne olsun?
Tek maçlık galiba. Yani biraz kazık gibi ama almanızı hiç tercih etmem ve katil ben oldum. Bak görüyorsunuz arkadaşlar böyle sarı parlıyorlar ve ben de
Umut Umut arkandayım.
Oh, geliyor geliyor.
pençelerimle onları yakalayıp öldürmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar şimdiki bu katilden kaçacaksınız yani.
Batu'ya vurdum.
Çok da anlam yok.
Mesela biz kaçıyoruz.
Ee,
Uy, tam bir maymun gibiyim adamım.
Evet.
Batu bu oyunda iyi bayağı.
aynen. Ya abi tam vuracağım böyle sağa falan yapıyor.
Bu arada siz daha beni görmediniz.
Ya çok iyi oynuyor.
Ben bu arada Feyyaz'la aynı seviyedeyim.
Ben oyunda eh işteyim.
Oh!
O kadar iyi de değil.
Hayır ya. Abi arkadaşlar bu oyun çok zor.
Feyyaz.
Yani göründüğünden, yani oradan kolay gibi görünebilir ama içerisinden gerçekten siz de oynadığınızda zor göreceksiniz.
Abi asıl e, neydi? Şey ya şey sıkıntı. Ekran kararıyor ya o sıkıntı.
Yani oyunda oynamakla izlemek gerçekten aşırı fark var. Ah, tam Batu'yu öldürdüm.
Aa.
Yani eğer oynarsanız siz de görürsünüz zaten farkı.
Ya gidip ben de taç buldum sandım. Meğersem checkpoint yeriymiş ya.
Merhaba. <laughs> Ben geldim.
Bu ne?
Abi bir
Ah, yes.
Aa sorabiliyormuşuz.
Arkadaşlar son Feyyaz kaldı.
Evet.
Abi, arkadaşlar bakın. Şöyle şey oluyor.
Magnum.
Ö- öldür, öldürdüm mü hayalet oluyor ve beni izleyebiliyorlar.
Tek ben mi kaldım?
Evet sen kaldın.
Tek ben mi kaldım Ayaz? Üstüne atlayayım mı?
Hmm. Yani cesur yürekliysen atlayabilirsin tabii. Öldürebiliyorum seni. Arkadaşlar ben bir şunun yanına gideyim. Öldüreyim, ben hemen geliyorum.
Bunda güneş oldu vallahi gözüm kamaştı.
Arkadaşlar başaramadım. Ee, Feyyaz arkadaşımız maymun yeteneklerini kullanarak e, benden kurtulmayı başardı.
Başarama... Neyi başaramadın?
Arkadaşlar rekabeti seçelim ya. O iyi.
Neyi başaramadın?
<laughs>
Hızlı rekabetçi. Bu ne oluyordu? Bu ara Umut. Bu ne oluyordu?
Abi şu an nereye gittiğimi bilmiyorum. Görmüyorum. Piu.
Etkileyiciyim ben.
Aa.
Bu ne?
Ebel
Gelin bakalım.
Aa, ben ebeyim o zaman.
Bir pompa.
Tamam. Arkadaşlar ilk maçtaki gibi e, ebe oldum şu anda. İlk maçta zaten
Ya oğlum kim
Be.
mavi ile kırmızı görmüştük.
ebe değil ya?
Şöyle.
ya Batu.
Şöyle hadi.
Altta babişko bekliyormuş. Matuşko'yu.
Arkadaşlar ben bu oyunun e, ismini zaten şey yapacağım, oynamak isteyenler varsa e, direkt yazacağım oyunun ismini. E, oradan oyunun ismini kopyalayarak hemen e, Roblox'a yapıştırabilirsiniz ve siz de oynayabilirsiniz. Arkadaşlar bir de e, bir şunu da geçmeyelim. Arkadaşlar bir like atıp abone olur musunuz ya? Yani çok önemli.
Dört
Umut dilen, Umut dilen, dilen.
Oo!
Selam.
arkadaşlar bizim için
<laughs>
Çok korkuttum o ara.
Arkadaşlar zorunlu değilsiniz ama bir like atarsanız, bir abone olursanız vallahi çok mutlu edersiniz yani.
opsiyonel.
<laughs>
Yani.
Hadi.
Batu da aynı maymun <laughs> gibi.
Batu'nun galiba dedesi, sülalesi falan e, Jumanji ormanlarında geçiliyordu her günü.
Yani Marabra.
E, arkadaşlar e, arkadaşlar e, videoya katılmayan, sonradan katılan ihanetçi <laughs>
Aa! Mahmut Bey geldi.
Ee,
e, Mahmut Bey geldi.
Mahmut maymunumuz.
Arkadaşlar o da e, arkadaşımız, videolara gelen, e, hatta ilk videomuzda e, büyük bir roleplay alan birileri.
Gelen.
Bir saat daha öyle diyeyim. Yani gelir, birazdan gelirse görürsünüz oyuna. Gelir misin artık?
e, geleyim de hesabım çalındı.
Arkadaşlar biz bir şunu şu maç bitsin hemen geliyoruz. Arkadaşlar Miraç geldi. Miraç bize kendinden birazcık bahseder misin ilk öncelikle?
Mahmut. Mahmut, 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 Mahmut.
Hediyeyi verdim.
<laughs> Miraç e, kendine bizden biraz
Ee, şey
Bombayı birisini var Miraç.
Mahmut.
Vurarak.
Aa, pardon, pardon, pardon.
e, maymun avatarlı e, şey biriyim. O kadar.
e, bu kadar mı yani?
Maymun, maymun.
Tamam.
Ya Mahmut işte.
Çok güzel.
Miraç maalesef ki
Çok
Patladı. E, arkadaşlar e, bu ara e, Mahmut e, gerçek ismini söylemek ister misin yoksa kalsın mı?
aramızdan gitti. Üzülün.
Yani.
<laughs> Arkada cips yok baba promuz.
Mağara. Gerçek ismi e, arkadaşlar onun gerçek ismi mağara adamı.
<laughs> Ya
<laughs>
Ha,
alaka ya.
De.
Bir
Ya.
bu arada Ayaz sen Ayaz.
mağara adamına benziyor.
Arkadaşlar bir e, sıkıntı oldu şu an geldik.
bir aksaklık oluştu biraz.
Arkadaşlar bu arada taçı seçin.
Ne yazık ki.
Taçı da deneyeceğiz şimdi maçta işte.
Aynen.
En sevdiğim.
Arkadaşlar bu videonun daha böyle daha seri her gün böyle gelmesini istiyorsanız farklı videoların ve abi farklı videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup yorumlarda hangi videoların çekilmesini istiyorsanız yazarsanız vallahi sevinirim.
Bu video on beş like gelirse bu videonun da
Arkadaşlar daha yeni bir kanalız. Büyür, büyürsek vallahi güzel videolar çekmeyi düşünüyoruz tabii ki de arkadaşlarımızla.
Steam'den mesela Xbox Game Pass'lerinden, yani çoğu başka oyunlarından.
O taç kimde öyle?
Arkadaşlar sizin için yani ne çekebiliriz? Şimdiden ben size söyleyeyim. Dying Light çekebiliriz. Ee, The Forest çekebiliriz. Serilerini yapabiliriz isterseniz.
Haydi Forest çekemeyiz ki.
Neden?
Ha.
Bende yok.
Ne yazık ki. Bak, kayıtta mı diye baktım. Tam kayıttaymışız. Ya abi görüyorsunuz.
O taç kimde abi? Kimde o taç?
<laughs> Yani abi maymun yeteneklerini konuşturuyor adeta. Aha. Hayır hayır hayır. Yes be arkadaşlar, bay bay.
Na, na, na.
<laughs> Hayır hayır. Kanka. Hayır ya. Götümüz yanıyor bak şimdi animasyon geliyor.
Ya nasıl?
Ya Miraç Miraç Miraç. Miraç. Kanka bir videoya like abone istesene, bir like abone istesene videoya.
Uy, hadi bakalım.
Ee, şey e, şey e, arkadaşlar şey e, şey atsanıza abone şey abone like
<laughs>
Abana.
diye bir şey.
Arkadaşlar ee, <laughs> arkadaşlar gelin bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Yani güzeldi.
Hayır.
Ne yazık ki arkadaşlarımız e, ne yazık akşam çektiğimiz için e, sıkıntılar oluşabiliyor. Bazı arkadaşlarımız gidecek aramızdan.
Uyuyacağım. Var.
O yüzden gelin videoyu bitirelim.
Ayaz, Ayaz lütfen maaşımı ver.
O yedi.
Uyumam gerekiyor Ayaz.
Efendim?
Ayaz maaşımı ver artık Ayaz.
<laughs> Bitireceğim. Hadi gelin arkadaşlar, bitiriş yapalım.
Otuz.
Herkes gelsin. Bitiriş yapalım.
Tamam.
Gelin arkadaşlar. Gelin. Gelin. Ekrana bakın.
Bak şimdi bu, an, bu bir anda.
Ekrana bakın. Arkadaşlar bir dakika şuradan bir çıkalım.
Aa,
Arkadaşlar hadi gelin. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok böyle gel- video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz.
Bye sorry.
Seviliyorsunuz. Görüşürüz.